Finito. E se al limite la mano poi ti cerca. Finito. Non rimane che tirare i remi in barca. Finito. Finito.
He, alacağız alacağız, şu an alacağız.
Evet, biraz ilerledik.
Evet.
Bizim makyöz Sema'nın taklidini Melisa inanılmaz yapıyor ama ısrarla size göstermek istemiyor. Yoksa elimde ne videolar var. Az önce de tam onun sevdiği diyaloglar yaşandı.
Ay, esniyordum değil mi? Ne yapayım, yeneyim mi dedim. Sevdoşum be.
Yaşlandığın zaman buraları öyle yapıp allık süremiyormuşsun. Çünkü böyle durduğunda bu düşüyormuş. Gençliğimizin değerini bilelim.
Bilin.
Şimdi senin makyajını yapacağım. Hazır mısın?
Makyaj.
Sen mi yapacaksın?
Sema yoruldu artık, yeter. Birazcık kahve içsin. Set kahvesi.
Set kahvesi.
Ses kahvesi. Aşkım şunu al.
Bununla beraber. Yani oynarsam onu oynarım. Hazır olun. 6'da bile gitsem.
Nasılsın? İyi misin? Ben de iyiyim. Sağ ol. Ne oldu? Bir sakatlık mı geçirdin? Tamam, bize kolay gelsin. Sahnemiz var. İnanamıyorum. Neydi bu?
Kedi çocuk.
Kedi çocuk. Yap oyununu. Kedi çocuk.
Ben çizgileri.
Bravo Halitcan. Adamı ne hale getirmişler. Sanki korku filmi çekiyoruz. Dik dur hayatım, dik dur. Neyse, yapacak bir şey yok. En iyi partner cansız manken. Bu arada programımız çok güzel reyting almış. Yani ben gündüz kuşağı reytinglerinde pek yokum ama öyle söylediler. ABC1 kategorisinde çok güzel bir izlenmeye ulaşmış. Çok teşekkür ederiz hepinize. Bu daha ilk bölümdü. İnşallah önümüzdeki haftalarda da severek izlersiniz. İbo! Tebrikler. Cansız mankenden sonra sevdiğim bir partnerim. Öyle yani. Teşekkür ederiz. Ben şimdi Yasak Elma için çalışmama dönüyorum.